Şimdi ta oralara yanaşırsa olsun.
Nereye yanaşırsa oraya gideriz gari.
Seni karanlık çekiyor.
Anne nelerin üstüne çekiyor?
Şapkan ha aç öyle.
Anne.
Hey.
Nelerin üstüne çekiyor?
Karda oynuyordunuz ya, onların üstüne çekiyor.
Karanlık mı çekiyor?
Şimdi güzel.
Geldi galiba baba.
Hani lan?
Bak bakayım.
Allah Kamiloş geliyor. O mu lan?
Bizim Aydın.
Aydın.
Sizin Aydın.
Hayır, bizim Aydın kırmızıydı.
Aa, bizim Aydın.
Hayır.
Bizim Aydın.
Kaç mıstık?
Yunus. Biz bununla geldik değil mi lan? Bununla geldik. Gezin
Ne zaman geldik değil mi?
İçine gezin.
Ana hak et biz bundan geldik.